Selamünaleyküm, ben Gülben. Bugün sizinle P U B G Mobile'nin tam hızlı maç haritasını oynayacağız. Kankilerim, hazırsanız başlayalım. Ben hazırım. Siz de hazırsanız kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Başlayalım kankilerim, başlayalım. Evet. Evet, en az buraya inmiş. Şuraya atlayalım bir kankim. Şöyle bir şuraya atlayalım. O en çok adam buraya indi sanırım. Kankilerim. Tamam, biz de şuraya inelim diyecektim. Benim işim çıktı. Vallahi işim çıktı. Ben de şuraya bir şeyler arayayım. İnşallah çabuk ölmeyiz. Şöyle bir neyimiz var neyimiz yok, alalım neyimiz. Alalım alalım alalım, seni alayım. M K var. M K var, harikasın. C. Şurada adamlar görmüştüm. Ama olsun. Biz devam edelim. Kask ve yelek falan bulmaya devam edelim. Şurada bir ineş çiçeği var. O yanında çok adam var. Hangisini öldüreceğimi şaşırıyorum. Ve hangi adamımı kurtaracağımı yine şaşırıyorum. Scar var. Güzel. Evet, şuraları bir şey yapalım kankilerim. Sadece ben kaldım bu arada. Sadece bir iki numara bir ben kaldım. İki numarada canı az sanırım. Ölecek bence. Yani ben sorsanız iki numara ölecek. Yaşamaz diyorum. Hücum yeleği harikasın. Oo, adam var. Şurada bir adam var. Gördüm onu. Kankilerim. Şunu bir alayım ben. Oo, iki şey. Kankilerim ya, sıkamadım. Olmadı. Şurada bir adam. Şurada bir adam var. Kankim. Seni bir lobiye gönderelim. Arkadaş gelecek. Arkadaşlar geliyor. Seni bir lobiye gönderelim. Yallah bakayım lobiye. Evet kankilerim. Şöyle bir cam basalım diyecektim de arkamda da adam var.
Şöyle bir ee, şey yapalım. Evet. Şu memi bir dolduralım. Şöyle bir geçelim. Adam var, adam var. Kankim. Ölmedi. Dur dur dur. Sana bir lobi göndereyim. Of orada. Kankim yallah bakayım sen de lobiye. Güzel kardeşim yallah bakayım. Uğraştırma beni de. Arkadaşını mı bekliyorsun? Tamam. Lobiye göndereyim seni. Sonra arkadaşınla yeni bir maç yaparsın. Hadi kankim. Ee, bu arada me şey M K'nın mermisi bitti. O yüzden Uzi alacağım kankilerim. Şunun mermisini de bir doldurayım. İki numara ölmemiş. Tamam, çok güzel. Harika. Ölmemiş. Kankim sargı bezi falan varsa ben alayım. Yani kit falan varsa. Ondan şöyle var. Şundan da Groza. Groza var. Groza'yı Uzi'nin değiştirelim. Groza nerede? Buradaydı. Burada bir Groz vardı kankilerim. Nerede? Ben galiba şeyi görmeye başladım da. Scar alayım bir. Şurada bunlar var. Şurada da şunlar var. Evet. Tamam kankilerim. Tamam. Şu şey o bezeyi bir alayım. Şöyle bir mermi falan toplayayım. Lazım oluyor mermiler. Bir de enerji içeyim kankilerim. Gerçekten de çok güzel bir maç oldu. İkisini aldı. İki leşimiz var. Harika. Yani inşallah bu maçı alırız. Yani kankilerim. Sizinle oyun sizin seyretmeniz bize, bana çok önemli kankilerim. Kanalıma like atmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Atanlara teşekkür ediyorum. Şuraya bir bakayım. Bomba attılar. Arkamda bomba attılar. Birileri var buralarda kankilerim. O orayı da şey attılar. İki numaranın yanına. Bomba falan attılar. O adam da var. Şurada adam gördüm. Ben gördüm sanki. Şurada, burada, buradaymış. Kankim nasıl öldürdü? La kankilerim, bugün maçımız sona erdi. Ee, yani kötü olduk. Evet biliyoruz. Ama kankilerim, sizin seyretmeniz benim çok önemli. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.